Hadi bakalım. Şu olayı bilmiyorum.
Bugün yine
Yani duydum zaten, yorumu da az önce yayında yaptım. Şimdi hep beraber izleyip öğreneceğiz. Bakalım Burak Ginger ne demek Burak Ginger? Asena Keskinci Evrim Akın olayı. Bez bebek yani.
Evet, bugün yine Türkiye gündeminden bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Son bir haftadır attığımız videolar gerçekten insanları üzen, insanları yasa boğan haberler içeriyordu. Fakat bugünkü videomuz biraz daha magazinsel nitelendirilebilir. Bakın tam olarak magazinsel demiyorum, yine tatsız bir konu, yine üzücü bir konu. Fakat son bir haftaki videoların konuları kadar sert bir konu değil. Genç oyuncu Asena Keskinci ve Asena Keskinci'nin geçmişine dair yaptığı itiraflardan bahsediyorum. Bu itiraflar öylesine geçmişe dayanıyordu ki neredeyse bugün yeni neslin hiçbirinin bilmediği Bez Bebek dizisinde geçmekteydi olaylar. İtirafların içerisinde itham edilen kişi ise aslında Türk halkının sevdiği, sempatik bulduğu, yıllardan beri hayatında olan oyuncu Evrim Akın'dı. Peki Asena Keskinci neredeyse bir jenerasyonu büyüten Bez Bebek dizisinde başrolü paylaştığı
Bez Bebek'i arkadaşlar kimler izliyordu? Ben çocukken bize denk geliyordu. Arada bakıyorduk, geçiyorduk boştayken. İlla ki denk gelmiştir yani. Göz ucuyla tabii ki de takip etmiyordum ama yani denk gelip kaç kere izlemişliğim vardır.
Evrim Akın'la ne yaşamış olabilirdi ki bu itiraflar hafta boyunca Türkiye'de konuşuldu. İşte bugün konumuz bu olacak ve bu konuyu kendimizce değerlendirmeye çalışacağız. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Fakat öncesinde aşağıda bulunan butonlardan tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Gelin bakalım Asena Keskinci Evrim Akın olayı neymiş?
Burak Ginger.
Girizgahta bahsettiğim gibi oyuncu Asena Keskinci, Evrim Akın hakkında bazı iddialarda bulundu. Bu iddiaları TikTok hesabından yayınlayan Asena, neredeyse tüm Türkiye'nin magazin gündeminin bu konuyla dolmasını sağladı.
Bak.
Gelin anlatılarını bir beraber dinleyelim, akabinde devam edelim.
Biliyorsunuz ben küçükken bir dizide oynadım. Şimdi adını vermeyelim ama bir dizide oynadım. O zaman ilkokulun başı filan, yaşlar epey küçük. Bu dizinin bir de başrol oyuncusu var. Bir hanımefendi. Bildim, bilmiyorum. Neyse artık. Bu hanımefendi hakkında size bir takım bilgiler vereceğim bugün. Çünkü neden olmasın? Şimdi kafanızda nasıl bir insan canlanıyordur hiç bilmiyorum ama ben size orijinalini <laughs> biraz anlatayım. O zamanlar yaş 6-7 filan.
Bu kız var ya çok sinirli bir insana benziyor. <laughs> Bilmiyorum ama adamın amına koyar gibi mimikler falan var ya. Ağzına sıçar. 2 dakika bunda bir tartışmaya gir, ağzına sıçar. <laughs>
Hiç bilmiyorum ama ben size orijinalini <laughs> biraz anlatayım. O zamanlar yaş 6-7 filan. İlk kimden gördüm dersiniz? Hı? Ama böyle Dizideki herkesle tartışıyor, herkesle kavgalı, herkesle arası bozuk. İnanın bizimle de arası bozuk. Yani biz böyle bize de takmış kafayı ama yani nasıl takmış hemen biraz bahsedelim. O zaman şimdi artık benim için travmatik değil, her şeyi anlatabilirim. Benim annemle babamın boşanma süreci arkadaşlar. Ve beni böyle köşelerde sıkıştırıp şey falan yapıyor bu kadın. Senin annenle baban boşanıyor ya şimdi. Ya ben seni bu diziden attırırsam ne olur?
<laughs> Deliye bak lan. 5 yaşındaki kıza mı yapıyor bunu? Oha!
Hı? Sokakta mı kalırsın? Böyle hani abuk
Deliye bak lan. Benim adım bu kız bayağı küçüktü bu dizideyken. 7 yaşında 8 yaşında falan mı?
seviyede kötü. Hani böyle sigara içiyor, suratıma üflüyor. Birazdan kanser olacaksın çünkü çocuklarda böyle olur falan yapıyor ve şimdi şiddet kısmına geliyorum. Bu aynı kadın böyle çaktırmadan bizim hani etimizi, bu arada hani şey filan değil ki bence böyle olsa bile ne demek yani arkadaşlar. Hani ezberimizi unuttuk, yapamıyoruz filan değil. Normal akıştayken bir anda mesela yanımıza geliyor, benim saçımı çekiyor falan.
Allah Allah.
Çekemiyorum bunu ya abi, uzaklaştırın. Bir daha işte çalışmayacağım zaten, yeter falan.
Ana küçücük çocuğa.
Bir anda böyle hiçbir şey yok ortada. Tek sebebi şeymiş, arada bir işte yapımdan birileri bize gelip şey diyordu. Ay çok ağır ilaçlar kullanıyor, lütfen ona alttan alın, tedavi görüyor filan diyorlardı. Ama tabii ki bu bir bahane midir? Şimdi düşününce bilemiyorum. Aynı zamanda yaşlıların da zorbasıydı. <laughs> Mesela yine asla tabii ki anlaşılmasın diye şey yapmayacağım ama yaşlı birisi vardı işte bu sette. Yazık. Hani çok zor nefes alıyor, zor konuşuyor filandı. Böyle gidip bayağı alay ediyordu. Ay salyalarını tutamıyorsun <laughs> falan yani böyle hani bir insan nasıl max kötü
Ya ben her zaman burada şunu sorguluyorum. Ya kardeşim tamam. Bu kız küçüktü. 8 yaşında olsun 7 yaşında olsun. Ya bu kız bunlara laf edemiyordu. Abi sette koskoca uyduruyorum. Belki o setlerde 500 kişi vardır. Bir sürü oyuncu vardır. Ekipler onlar bunlar. Ya o zaman da yani bu kadının da çok böyle hani herkesin hayatını karartacak falan bir gücü olduğuna inanmıyorum. Yani bu kadın başrol falan da olabilir eyvallah da. Yani kimse mi oturup bu kadına bir şey diyemiyor? Kimse mi oturup o kadına bir şey diyememiş la?
olabilirse bu insan o kadar kötüydü. Yani kafanızda canlandırabileceğiniz en şeytani varlığı canlandırın.
Allah Allah.
Fakat size bu olayın climax yaptığı ve benim annemin bu kadını dövmeye çalıştığı anı nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Çünkü bayağı senaryodan bahsetmem gerekiyor. Fakat bahsedemem. O yüzden kafanızda canlandırıverin. O zamanlar kuş kadar hafif olduğumuz bir dönem. Bu hanımefendinin de beni taşıması gerekiyor. Ve biz bir stüdyodayız. Büyük büyük kutuların, büyük büyük ışıkların arasında oynuyoruz ve beni yüksek bir yerde taşıması gerekiyor. Beni kaydın ortasında o yüksek yerden çat diye aşağıya bir anda bırakmaz mı bu kadın?
Allah Allah. Deliye bak, ne ruh hastası.
Şey diye. Ay yeter ya, öf gerçekten bu sahne beni çok yordu artık falan diye bir anda. Sonra tabii annem çalıştı kadını.
Ha, kavga etmişler.
Yapım ekibi engel oldu. Kadın çok haklı. Ne yapsın analık duygusuyla. Fakat bu kadın benim yakamı ne yazık ki bu diziden sonra bırakmıyor. Keşke böyle olsa, öyle olsa size anlatmazdım. Değil mi? İşte Part 2'de bu kadının benim yakama nasıl yapıştığını anlatacağım size. Böyle bir gıybet. <laughs> Bakalım. Sırdaşım, yettim Part 2 ile geldim. Çünkü düşündüm taşındım bu gece böyle bir seri olarak patlatırsın ha. İzlersin.
Parti gibi de içeriye çevirmiş ya. <laughs>
Şöyle bir. Zaten bende daha ne hikayeler var ki sadece bu hikayeyle alakalı daha 38 part daha çekerim ben yani öyle doluyor. Hemen başlıyorum. En son şeyde bırakmıştım ben seni. Climax anında. Bu kadın beni yukarıdan aşağı atıyor. Olay çıkıyor. Annem kadını dövmeye çalışıyor. İşte yapım araya giriyor falan.
Travma anlatmaca part 2.
Ve bu kadının yaptığı bir sürü vukuat yüzünden başrol olmasına rağmen yani diziden uzaklaştırma alıyor bu kadın. Ufak bir oyuncu değişikliği. Ve yeniden bir şans veriliyor tabii ki çünkü başrol.
Ha bak.
Yeniden geri döndüğünde bir melekle karşı karşıyayız. Gerçekten kendine çeki düzen vermiş. Müthiş, artık ilaçlarını mı düzenli kullanıyor? Bilmiyoruz. İlk başta inanmakta tabii güçlük çekiyoruz ama yapımında bize bu kadıncağız hastadır demesiyle ikna oluyoruz.
Ya benim bu tarz olaylarda tek takıldığım şey şu. Bakın. Bir. Ya bu kız zaten burada haklı gibi duruyor. Yani bir de bu kadar kişi konuşuyor herhalde. Bunlar artık ben çok sonradan izliyoruz bunu. Artık herhalde şeydir. Hani bunlar kanıtlanmıştır bir şekilde. Arkadaki oyuncular falan da onaylamıştır. Bir. Ya kardeşim bu insan küçük. Peki orada büyük olanlar o zaman konuşmayıp şimdi niye konuşuyor? Ya bir yerde bir yanlış varsa, bir yerde bir sıkıntı varsa yani koskoca büyük bir oyuncu, o zamanın büyük bir oyuncusu diyelim. O zaman yaşı da büyük olan bir oyuncu küçücük bir çocuğa bir şiddet uyguluyor. Mesela fırlatmış atmış mesela. Buna nasıl kimse laf edemez? Kimse nasıl buna o zaman da bir şey yapamaz, müdahale edemez? Ya da o zaman buna müdahale etmedi, şimdi niye konuşuyorsun kardeşim? Neden böyle bir şeyin üstü örtülüyor?
Hatırlarsanız birinci partta bahsetmiştim. O zaman annem ve babamın boşanma süreciydi. Bu kadın da bundan haberdardı. Anneme gidip ne dese beğenirsiniz. Ya sen bana kocanın numarasını ver. Ben sizi barıştıracağım. Hayır hayır hayır. O ilişkinin bitmesine göz yumam. Ben size kır düğünü yapacağım diyor. Annem de safım veriyor mu babamın numarasını?
Başka bir şey mi oluyor?
Bunu tutun akılda. İşte böyle müthiş bir dönem. Bana oyuncaklar alıyor. Gerçekten iyi gibi. Hani yine çok dengesiz ama ben o zaman küçük olduğum için şey falan diye düşünüyorum. Gerçekten hasta herhalde falan diye düşünüyorum. Neyse iş bitiyor. Bu kadının işte bir programı oluyor. Israr kıyamet. Ben gidiyorum. Çok istiyor beni işte. Okey. Ve sonra fark ediyorum ki bu kadın hasta falan değil arkadaşlar. Bu kadın dümdüz kötü. Ve görüşmeyi kesiyorum. Fakat ne öğrensem beğenirsiniz? Görüşmeyi kesemem ki. Zira bu kadın tam o arada Benim üvey annem olmuş. Nasıl mı? Hani numarasını istemişti ya annemden. O arada kıvılcımlar çakmışsa demek. Bayağı şahsi babamla bunlar. Tabii tabii bayağı hala aynı evde
Allah Allah. Ne diyor la?
falan yaşıyorlar. Yani o zamandan bu zamana düşün yani bayağı kuvvetli bir aşk zaten. Yani bu da böyle bir anım. Aynı gün ikinci partı salayım dedim, dayanamadım. Vallahi sırdaş daha istersen bir 48 part daha çekerim biliyor musun? Part 3'le geldim ama önce hemen mini bir açıklama. Neden şu an bunları çekiyorum ben?
Ya kardeşim senin şimdi çekmende bir problem yok. Olay gerçekse sen bir travma yaşamışsın. Bu kadın seni <laughs> sıkıştırıyormuş ediyormuş. Seni anlayışla karşılarım. Seninle alakalı bir derdim yok ama orada mesela illaki gücü yetecek oyuncular, bunu konuşacak kişiler vardır. Onlar niye buna müdahale etmemiş?
Yani gündeme mi gelmek istiyorum gerçekten ya da amacım yeniden ünlü olmak mı? Neden? Öncelikle Allah'a çok şükür para kazanıyorum. Yani onların da reklamını yapmak gibi olmasın. Şu an vizyonda bir filmim var. Aynı şekilde Aralık ayında bir dizim çıkacak. İkisinde de ayıptır söylemesi, çok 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 ayıptır söylemesi başrol oynuyorum. Yani şöyle bir düşününce yapımcıların dikkatini çekmek için böyle bir video çekmiyorumdur herhalde, değil mi? Ve yine şunu sormak istiyorum. Bu sizce benim repütasyonumu kötü etkilemez mi? Yani her kim bir mevzusuyla gündeme gelmek ister ki?
Yok ya, senin reputasyonun niye kötü etkilesin? Hiç kötü etkileyecek bir şey değil. Tam tersine insanların gözünde gayet de sana karşı olumlu düşünceler oluşur. Ay yazık kıza, küçükken neler çekmiş. Abi bu kıza bakalım edelim falan. Ya kimse bu kadına zaten kötü bir şey demez ki.
Peki neden mi şimdi anlatıyorum? Çünkü şu anda açık konuşmak gerekirse eskisinden daha güçlüyüm. Karşı dava açılmasından korkmuyorum. Ve birileri mutluluk pozları verebiliyorsa utanmadan ben neden gerçekten yaşadığım şeyleri anlatmıyorum dedim. Bugün dedim. Tam olarak bugün. Çünkü bugün çok manidar bir gün. İncelerseniz görürsünüz yani <laughs> neden tepemin attığını. Kendimi açıkladığıma göre o zaman part 3'e geçebiliriz. Bu partta bu kişiyle nasıl tekrar bir sette karşılaştığımı size anlatacağım. Bu başka
Bir de şunu da söylemeden edemeyeceğim. Bu olaylar bir şekilde artık kanıtlandı değil mi? Bakın sosyal medyada bu olay çok oluyor arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde kanıtlanmadan insanlar çıkıyor. Ya bize de oluyor bu. Biri çıkıyor bir şey çekiyor. Diyor ki bu böyle diyor. Ondan sonra herkes tabii ki de dedikodu aradığı için tak diye diyor ki aa bu böyleymiş. Bu olayı geç. Farklı bir bakış açısıyla bunu bu yüzden söylüyorum yani. Söyleme sebebim bu. Anladın mı? Ya bu olaylar herhalde artık kanıtlandı. Sonradan izliyoruz zaten.
bir iş, düzenli olarak çalıştığım, hem işte dizisi olan hem filmi olan başka bir iş. Filmde biliyorsunuz ben işte şöyle böyle güzel bir karakteri oynuyorum. Bir de kötü karakter seçilmesi lazım. Bize ilk başta oyuncular sunuldu. Biz de kabul ettik. Çünkü ilk başta bu kötü karakter için ne diyelim GV ile görüşüyorlardı. Biz de onun oynayacağını zannederek kabul ettik. Fakat sonra yapımın Belli bir sebepten G V ile anlaşamadığını ve son dakika sete başkasının çıkacağını öğrendik ama kimin çıkacağını bilmiyoruz. Bu kişi olamaz ya yani. <laughs> Bu kişi çıktı ve ben imzam olmasına rağmen oynamak istemediğini söyledim. Ve bana şunu söylediler. Zaten kötü karakteri oynuyor. Senden çok farklı bir aksi olacak. Çok fazla karşılaşmayacaksınız.
Sonra karşı karşıya mı gelecek?
Bir ya da iki sahne. Onlarda da artık kim refakatçin olsun istiyorsan annen mi başka birisi mi sette sana refakat edecek. Yani biz de zaten imza atmışız. Arkadaşlar böyle şeylerle R olmuyor. O sözleşmeler kadar fazla yapımların haklarını koruyan türde sözleşmeler ki yani sözleşmeyi imzaladıktan sonra ben oynamak istemiyorum diyemiyorsunuz. Ve oynadık. Gerçekten de bizi çok bir araya getirmediler. Sorunsuz geçti her şey. Ben bu esnada bilmiyordum bu kişinin babamla beraber olduğunu. Niye mi böyle konuşuyorum? Çünkü sinirlerim bozuk.
<laughs> Ya bu arada kızın konuşma stili çok değişik. Bir şey demeyeyim diyorum da böyle bir her an birini bıçaklayacak gibi bir sıkıntı var gibi oldu. <laughs> Ara ara zoomlar atıyor. Evet böyle sıkıntılar var falan. <laughs>
Hemen onu da anlatacağım. Nasıl mı öğrendim? Bir gün üniversite çıkışı arkadaşlarla beraber oturuyoruz.
Sıkıntılar.
Bana bir tanıdığımdan bir telefon geldi. Bu kişi de babamın bir arkadaşı. Allah Allah ne ola ki diye açtım. Asena dedi bunu senden saklayamam. Ben dedi bir şey öğrendim ve sana söylemek zorundayım. Ve bana her şeyi anlattı. İşte bir süredir aynı evde yaşıyorlar. Hatta o zamandan beri bizden saklanmış. Ben bu esnada bu kişiyle aptal gibi hastadır nasıl olsa diye aslında bir döneminde görüşmüşüm. Hiçbir şey bende net değil bu arada. Sadece bana böyle bir telefon geliyor. Ben inanmak istemiyorum haliyle. Fakat küçük bir stalk, küçük bir araştırma. Ne görsem beğenirsiniz işte babam bu hanımefendiye şöyle güzel gözlü böyle bilmem aşk şiirlerimi paylaşmamış falan. Babamla da biz zaten boşanmadan sonra görüşmedik. Yani teknik olarak babamı da kıskanıyor olamam değil mi? Tabii bu kişi beni düzenli programlarına çağırmaya falan devam etti. Ben bir noktada engelledim arkadaşlar. Ama mesela neyi böyle 100 part çekerim dedim size. İşte bu setteki zorbalık anılarını 100 part çekebilirim. O da artık sonraya kalsın.
Kızda da bir şey var ya. Mimikler falan harbi çok şey. Her an böyle saldıracak gibi ya.
Evet, Asena Keskinci'nin iddiaları bunlar. Şimdi bunları değerlendirmeye başlamadan önce bir de dün Evrim Akın cephesinden bir açıklama geldi. Onu da bir beraber okuyalım. Her iki tarafın da paylaşımlarını biliyor olalım. 19 Kasım 2025 akşam saatlerinde sosyal medya üzerinden dizi oyuncusu Asena Keskinci tarafından yapılan bir takım açıklamalar sebebiyle basına yansıyan ve müvekkilim Evrim Akın'ın kastedildiğinden bahisle bazı haberler yapıldığı anlaşılmıştır. Anılan kişi tarafından bahsedilen olay ve iddialar tümüyle afaki, hayal ürünü ve gerçek dışıdır. Öncelikle belirtilmelidir ki bu veya benzeri her türlü husus tümüyle müvekkilimin özel hayatına ilişkin olup gerçek dışı her türlü iddia müvekkilimin özel hayatına niteliğindedir. Kaldı ki müvekkilim ile haberlerde adı geçen Sayın Güray Keskinci arasında son 3 yıllık süre içerisinde sevgi ve saygıya dayanan bir birliktelik mevcut olup bunun yıpratılmasına dair her türlü haksız girişime karşı yasal yollara müracaat edilmiştir ve edilecektir. Ayrıca müvekkilimin programları kamuoyunun malumu olup tüm bu süreçler sevgi ve memnuniyetle yürütülmüştür. Dolayısıyla bu durumun aksi yönündeki bu ve benzeri her türlü söylem, paylaşım, içerik ve benzeri hususlar hakkında her türlü hukuki, cezai ve idari haklarımızı saklı tuttuğumuzu önemli bildiririz. Bu vesileyle yapılan her türlü açıklama ve iddiayı kesin bir dille
Avukatı açıklama yazmış, onu koymuşlar.
reddettiğimizi bildirir. Bu hususları kamuoyunun bilgisine sunarız. Saygılarımızla. Evrim Akın Vekili Avukat Mertay Kuay. Evet, Asena'nın iddiaları ve Evrim Akın tarafının cevabı bu şekilde. Şimdi bu konuda her zaman olduğu gibi insanlar ikiye bölünmüş durumdalar. Bazı insanlar Asena'nın anlattıklarına inanıyor ve Evrim Akın'a tepki gösteriyor. Bazı insanlar ise Asena'nın videolardaki jest ve mimiklerinden rahatsız olup kendisinin anlattıklarının doğru olmayabileceğini söylüyorlar. Ya
İkisi de babamızın oğlu değil arkadaşlar. Bakın böyle konularda herkesin tarafsız bir şekilde olaya bakması lazım. Yani bu kız şu an şey konuşuyorum, hani olayla alakasız konuşuyorum. Kendi fikrim olarak değil. Yani şöyle bir şey de olabilir. Bu kız da tekrardan piyasaya gelmek isteyip isminin yayılmasını isteyip böyle bir şey ortaya atmış olabilir. Yok işte yeni diziler, yeni filmler, onlar bunlar şunlar. Anladın mı? Bir sürü şey olabilir. İkisi de babamızın oğlu değil. Nereden bilebiliriz? Bilemeyiz değil mi? O yüzden burada en önemli şey iki tarafa da saldırmadan bir görmek. Ama insanlar bunu başaramıyor. Muhtemelen bu videoyu izler izlemez her şeyi yapmışlardır. Yani burada bakmak lazım. Yani çünkü ikisi de her şeyi yapmış olabilirler. İkisini de tanımayız etmeyiz arkadaşlar. Yani sadece görmüşüz etmişiz. Burada o yüzden biraz onlara bakmak lazım. Burada da bize biraz daha tarafsız şekilde açıklama yapacak insanlar buradaki biraz kararı etkiler. Bir de ya hala en baştan beri aklıma takılan şey, ya o kadar yetişkin insan, Evrim Akın'ın da ben böyle şey olduğunu düşünmüyorum. Yani Evrim Akın'a oradaki oyunculardan bahsediyorum özellikle. 3-4 tane oyuncu tepki gösterse Evrim Akın'ın orada ipi çekilir kanka, ne yapabilir yani?
Kamuoyunun bilgisine sunarız. Saygılarımızla. Evrim Akın Vekili Avukat Mertay Kuay. Evet, Asena'nın iddiaları ve Evrim Akın tarafının cevabı bu şekilde. Şimdi bu konuda her zaman olduğu gibi insanlar ikiye bölünmüş durumdalar.
Diğer tarafları görmek lazım.
Bazı insanlar Asena'nın anlattıklarına inanıyor ve Evrim Akın'a tepki gösteriyor. Bazı insanlar ise Asena'nın videolardaki jest ve mimiklerinden rahatsız olup kendisinin anlattıklarının doğru olmayabileceğini söylüyorlar. Ya anlattıkları doğru olmayabilir, bu ayrı bir boyut da ben bu jest ve mimiklerden rahatsız olma olayını bu olayda komple anlamadım.
Bilemeyiz.
Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Asena videolarda iddia ettiği üzere küçükken bir travma yaşadığından bahsediyor. Siz burada konuya odaklanacağınıza neden jest ve mimiklerine odaklanıyorsunuz?
Çünkü bunun bir sonu yok Türkiye'de, ben bunu çok iyi biliyorum. Asena bunları anlatırken hüngür hüngür ağlasa bazıları çıkıp diyeceklerdi ki duygu sömürüsü yapıyor. Yine aynı şekilde Asena bunları anlatırken mesela çok kızgın bir şekilde anlatsa diyeceklerdi ki bu ne somurtkanlık, sana metin mi ezberlettiler vesaire. Kız bunları gayet kendi halinde belki size hitap etmeyecek şekilde anlatıyor. Onda da deniliyor ki yok ağzını şapırdatmasın, yok öyle olmasın, yok böyle olmasın. Abi konu eğer böyle bir konuysa bence
Babacım biraz sosyal medya. Sen dünyanın en iyi konuşmasını da yapsan ona laf edecekler, buna laf edecekler. Herkes her şeye laf ediyor. <laughs> Burada önemli olan şey olay doğru mu değil mi?
dikkat edilecek şey anlatan kişinin jest ve mimikleri değil, anlattığı şeyler olmalıdır. Öte yandan mesela benim çok sevdiğim bir söz
Yani orada zoom atıyor diye ya da böyle yapıyor diye olay yalan olacak diye bir şey yok. Kızın ama oradan o jest mimiklerde size de ne dedim orada belli yani. Kızın da şey sağ, şimdi söyleyemiyorum işte, kız da sağlam değil yani, şey olarak bir sinirli bir agresif tavrı var, görüyorsun orada.
vardır. İnsan başına gelmeden anlamıyor diye. Şimdi burada anlatılan şey bir küçüklük travması. Bunu bu videoyu izleyenler ya da bu konuyu yorumlayanların birçoğu yaşamadılar. Yaşamayan insan için bunu ilerleyen yıllarda anlatmak çok kolay gelir kulağa. Fakat bana kalırsa öyle falan değildir. Benzer şekilde bu arada bazıları da şunu diyorlar. Bunca zaman niye bekledin? Olay yine aynı noktaya
Abi kız bekler bak. Öncesinde de söyledim ya. O kız bekler abicim. Ya gerçekse bu olay. Ya oturup da 8 yaşındaki kızdan böyle bir açıklama bekleyemezsin. Bir de gerçekse bu olay travmatik bir olay olduğu için. Ya 15 yaşında, 20 yaşında bir yerde patlar ve o zaman söyler bunu. Çok normal bir şey. Ya 8 yaşında, 7 yaşında çocuk oğlum.
geliyor. Şayet bu anlatılanlar doğruysa, bu arada henüz bir iddia olduğu için doğruymuş gibi değerlendirmek de çok doğru olmaz. Bu tarz küçüklük travmalarını bazı insanlar 40 yıl sonra, bazı insanlar hayatlarının son demlerinde bile paylaşabiliyorlar.
Tabii ya.
Öte yandan bir de kimin ne şartlarda büyüdüğünü
Tabii ki de. Belki hiçbir zaman paylaşmaz oğlum. Travma bu. Ya sadece o bilir ne yaşadığını.
bilmiyoruz hiçbirimiz. Bazı aileler var ne yazık ki çocuklarını çok sindirilmiş bir şekilde büyütüyorlar. Asena'nın ailesi böyle yaptı demiyorum fakat öyle bir ihtimal de var mı? Var. Belki de bu videoyu izleyenler arasında veya izleyenler arasında olmasa bile izleyenlerin çevresinde bu tarz insanlar mutlaka vardır. Alenen mobbinge uğrarlar, alenen rahatsız edilirler fakat aman ben düzen bozan olmayayım, aman ben kötü olmayayım, aman göze batmayayım gibisinden susmayı tercih ederler, ses çıkarmazlar.
Bu arada diğer oyuncular da Asena'ya destek verdi, paylaşımlar falan yapıldı. Evrim Akın makyözü işinden etmiş falan kadın anlattı. Ya kanka benim de orada takıldığım nokta şu. Şu an zaten halk bu olaya destek veriyor. Az çok gördüğüm kadarıyla. Konuyu şimdi öğreniyorum. Detaylarıyla. İşte şu an herkes destek verirken oradaki her oyuncu o paylaşımı yapar. Önemli olan öncesinde bu olay gerçekse orada neden o tepkiler verilememiş? Makyöz işten açılmış. Makyözü işten atar kanka. Bir makyöz gelir gider, diğer makyöz gelir. Ama oradaki has o kadroda gerçekten tepki verirse bir şeyleri değiştirebilecek insanlar. Sonuç olarak bunlar bir sette ve küçük bir çocuğa şiddet uygulanıyorsa, gerçekse bu olay, o insanlar o olaya tepki verse bu olay çözülür.
Anladın mı?
Belki de Asena o yıllarda bunun sindirilmişliğini yaşıyordu. Kendi psikolojisinde aman ben ses çıkarmayayım modunda takılıyordu. Bilemeyiz yani, özetle bilemeyiz. Yani uzaktan bakıp değerlendirmek çok kolaydır. Fakat olayın içinde yaşayan biz değiliz. Neden yıllar sonra anlatıyor kısmına hiçbir zaman bizler mantıklı cevap bulamayız.
Doğru. Burada
Ancak ve ancak tahmin yürütebiliriz ki bu konu özelinde de zaten tahmin edilmesi güç bir durum yok. Asena ne diyor iddialarında? Yıllarca diyor babamla diyor gizli bir ilişki yürüttüler.
o adamlar sözleşme imzalıyor. Aman diziye bir şey olmasın dizi. Ama bakın arkadaşlar, bu olay farklı bir olay. Şimdi kadın bir iki falso hareketi vardır, bir şey vardır tamam. Ama şimdi oturup da çocuğa şiddet gösteriyorsa, fırlatıyormuş çocuğu, yere düşüyordur. O çocuk muhtemelen orada ağlamıştır. Bir şey olmuştur. Çocuğu saçını çekiyormuş falan. İşte bunlar sıkıntılı. Anladın mı? Bunlar normal olaylar değil. Bunu orada insan olan her insan tepki verir.
Benim bundan çok sonra haberim oldu. Son olarak da bakıyoruz abi Evrim Akın'ın Instagram hesabına. Asena'nın iddia ettiği olaydaki gibi babasıyla bir Instagram paylaşımı yapılıyor. Belki de bu durum travmalarını tetikliyor ve dökülmesine sebep oluyor. Bakın bunlar tamamen senaryolar, bunlar tamamen dışarıdan okumalar. Böyledir veya değildir. İddialar bu şekilde. Olası senaryoda bana göre bu şekilde. Ki diğer cepheye baktığımız zaman zaten Evrim Akın olanları bitenleri komple yalanlıyor. Benim orada anlamadığım tek bir şey var basın açıklamasında. Konuya ilişkin yapılan paylaşımlara vesaire böyle dava açabiliriz tarzında tehditvari bir cümle var. Yani o açıklamayı yapan avukat herhalde hukuku benden çok daha iyi biliyordur. Kamuoyuna mal olmuş kişiler hakkındaki bu tarz haberler kamuoyunda konuşulabilir. Kimse ithamda bulunamaz, kimse %100 doğruymuş gibi yargıda bulunamaz.
Aleykümselam.
Ama ve lakin konuşulmasında da bir abes yoktur. Ya da konuşulmasında da suç içeren bir unsur yoktur. Oradaki o tehditvari cümleyi anlamadım fakat haklıdır haksızdır mevzusunda hiç problem değil. Bu video yüzünden dava açmak istiyorlarsa dava hakları kendisinde bakidir. Buyursunlar açsınlar bakalım neyden dava açacaklarmış, çok merak ettim. Zira Evrim Akın kamuoyuna mal olmuş bir kişidir. Kamuoyuna mal olan konular da kamuoyunda gayet konuşulabilir. Ben oradaki o suç duyurusu kısmını tam olarak anlayamadım.
Ya el altından şey gösteriyor işte.
Belki de ben anlayamamışımdır. Tehditvari bir cümle değildir, bilmiyorum. Günahlarını da almayayım yani. Günün sonunda konuya genel
Ben yine olayın dönemle alakalı geçiştirildiğini düşünüyorum. Şey gibi, okulda da bizim dönemde mesela hocalar kulak çekerdi. Cetvelle vururdu, döverdi ve aileler öğretmenleri desteklerdi ama şimdi yapılsa aksine öğretmene saldırıyorlar.
bir çerçeveden baktığımız zaman da ne Asena'nın söylediklerini %100 doğru kabul etmeliyiz ne de Evrim Akın'ın avukatının yaptığı açıklamadan korkup sinmeliyiz. Asena'nın iddiaları çok önemli iddialar, konuşulması gereken iddialar ve gerçeğinin ortaya çıkması gereken durumlar. Yine aynı şekilde anlattıkları bir iftiraysa da, yani Asena doğru söylemiyorsa da Evrim Akın'ın bir iade-i itibarı olması lazım. Çünkü bir haftadan beri sosyal medyada Evrim Akın'a yazılıp çizilenleri ben de okuyorum. Bugüne kadar dışarıdan gördüğümüz Evrim Akın hiç anlatılan iddialardaki gibi bir insan değildi. Ama biz bu ülkede ne iyi bildiğimiz insanların kötü çıktığını da gördük. O yüzden zaman aşımına uğruyor mu vesaire tam olarak bilmediğim için net konuşamıyorum. Ama eğer zaman aşımı vesaire durumları yoksa bu konu kesinlikle yargıya gitmeli ve eğer bir suçlu varsa, iddialar doğruysa suçunun cezasını çekmelidir. Çünkü bazı insanlar ülkemizdeki kötü olaylara o kadar çok alıştı ki bu belki onlara hafif gelir. Asena'nın iddialarındaki suçlamalar öyle hafif suçlamalar vesaire değil.
Tabii ki de hiç hafif değil. Hiç hafif bir şey değil ama olayın doğruluğu nasıl kanıtlanacak?
Ya ben oralarda bir sosyal medyada bir fenomen diyelim. Fenomen olarak ben bunlara takılıyorum. Çünkü birebir yaşadığım şeyler. Anladın mı? Mesela bir yorumda adam gidiyor şey yazıyor mesela. Ya bunlar uyuşturucu kullanıyor, ben gördüm. Ya amına kodumun çocuğu, götünden uyduruyorsun. E benim amı. Götünden uyduruyorsun. Sonra gidiyorsun adama yazıyorsun. Ne anlatıyorsun sen amına koyayım? Sen nereden böyle bir şey konuşuyorsun diyor. Tak seni engelliyor. Ve altında da ona inanan 3-5 kişi aa gerçekten mi? Ha, şöyle böyle diyor. Şimdi biz bunların hafifini yaşadık. Böyle şeyleri görüyoruz. Şimdi bu olayda da böyle bir şey olma ihtimali olabilir ya. Onu düşünüyorum sadece. O yüzden etraftaki o tarafsız kişilerin yorumları önemli.
Bahsettiğim şey bu arada babasıyla alakalı olan durum değil. Orası özel hayattır. Orası magazinsel bir konudur.
Aleykümselam.
Ancak bireyleri ilgilendirir. Bizlik hiçbir şey yok. Ama ve lakin o psikolojik ve fiziksel durumlara uğraması, yine aynı şekilde iddia ettiği diğer şeyler gerçekten önemlidir. Aynı zamanda da bu arada Türk dizi sektöründe emsal bir karar olabilir eğer iddialar doğruysa. Tam olarak bu yüzden de zaten bu konuyu hiç önemsiz görmüyorum ve bu konunun peşinden gidilmesi gerektiğini düşünüyorum. Kaldı ki bu arada İbrahim Haskoloğlu'nun da konuyla alakalı paylaşımlarını gördüm. Yanılmıyorsam Asena'nın söylediklerini Bez Bebek dizisindeki oyuncu arkadaşı ve dizinin o zamanki makyözü de doğrulamış. Yani Asena'nın dizide sık sık bazı sebeplerden dolayı ağladığını ve Evrim Akın'la bir takım gerginlikler yaşadığını onlar da doğrulamışlar. Ama tabii ki bunların hepsi bir röportaj niteliğinde olan haberler. Hiçbir yargıda verilmiş resmi ifadeler vesaire değil. Evet, herkesin konuştuğu Asena Keskinci Evrim Akın olayı bu şekildeydi arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte ben bu olayın daha da köpüreceğini düşünüyorum ve bu konuyla alakalı gelişmeler yaşanacağına da inanıyorum. O yüzden tekrardan söylüyorum arkadaşlar, Asena'nın söylediklerini %100 olarak doğru kabul etmemek lazım ama Asena'yı da yalnız bırakmamak lazım.
Oldu mu gelişmeler?
Şu anda ithamlarda bulunan, iddialarda bulunan bir insan var. Bulunduğu iddialar çok önemli iddialar. Bir taraf daha çok ve daha uzun yıllardır hayatımızda diye, bir taraf hakkında hissiyatımız olumlu diye buradaki iddiaları yok saymamak lazım, yalan kabul etmemek lazım. Çünkü eğer bir tarafın travmaları şayet doğruysa ona bu şekilde çok büyük haksızlık yapmış oluruz. Evrim Akın tarafı için de zaten benzer şeyleri söyleyebilirim. İddialar ortadadır. Kesinlikle bir peşin hükümlülükle ithamları kabul etmemek lazım. Olayın akıbetini izlemek lazım. Ama altını çizerek söylüyorum, o işte metinde geçen suç duyurusu vesaire dediğim gibi önü açıktır. İstiyorlarsa bu video hakkında suç duyurusunda bulunabilirler. Kamuoyuna mal olmuş kişilerin olayını konuşmak suç falan değildir. Bu tarz tehditvari hukuksal paylaşımlardan hiç hoşlanmam. O yüzden bunu iki kez belirtmek istedim. Evet, bu hafta boyunca konuşulan konu bu şekildeydi arkadaşlar. Sizin de bu konu hakkında
Bu neymiş?
Söylüyor yoksa yalan mı? Gelin size bunu bilimsel olarak açıklayayım. Birisinin doğru söyleyip söylemediğini anlamanın en mantıklı yolu yalan söyleyip söylemediğine bakmaktır. O yüzden bakınmamız gereken nokta kişide yalan fiziksel semptomları var mı yok mu? Öncelikle sapmaya dair hiçbir şaibe yok. Kurmuş olduğu cümle yapıları da bağlam dahilinde bir anormali göstermiyor ve herhangi bir strese dayalı fiziksel semptom da bulamıyoruz. Ama bunu teyit etmenin daha güzel bir yolu var.
Asena şu kadardı. Ege daha büyüktü tabii. İlkokula gidiyordun sen. İlkokul 1'e mi başlamıştın?
Yok. Asena o değil mi? Bak nasıl sinirli bakıyor, görüyor musun?
Dikkat ettiyseniz buradaki ağız hareketinde bastırılmış bir öfke
Abi oğlum parçalayacak kadını, görmüyoruz mu duruşu?
ifadesini, yani öfke mikro ifadesini görüyoruz. Çok kritik ama çok değerli bir ifadedir. Aslında bize yalan söylemediğini yıllar önceki bir
O Sedat Peker'in bakışı gibi. Sedat Peker bir düğünde böyle birden kesiliyor, yumruğunu sıkıyor, onun gibi bakıyor.
videodan otonom kas hareketini gözlemleyerek açıkça görebiliyoruz. Ben adli bilim uzmanı Burak Harun Kaplan. Burası Mikro İfadem. Doğru mu söylüyor yoksa yalan mı?
Ha, bu kadar.
Gelin size bunu bilimsel olarak açıklayayım. Birisinin doğru söyleyip söylemediğini anlamanın
Yani devamında artık açıklamalar ne